Hepinize merhabalar. Ben Anka Edebiyat Göktürk Çaylak. Bugün aslında belli bir konu üstüne değil, genel olarak bir kanalın amacı, hedefi nedir onu söylemek için şey yaptım. İlk videomuzda biz aslında hani işte dergileşmek gibi belli başlı planlarımızdan bahsettik. Instagram'da şeylerde makaleler, yani daha doğrusu denemeler yayınlıyorduk. O devam ediyor. Şu ara uzun bir ara verdik. Zaten ilk videonun üstünden de çok çok uzun bir süre geçip Z kuşağı ve siyaset olarak ikinci bir video atmıştık. Bu süreçte belli başlı şeyleri güncelledik. Birçoğu şahsi olarak kendi güncellememdir. İşte dergileşmek gibi şeyler yok artık. Bunların temel sebeplerinden biri tabii ki okur şeyinin çok az olması. Instagram'dan makaleler yayınlanmaya devam edecek. Yapabildiğimiz kadar. Denemeler daha doğrusu. Devam edecek. Güncel haberler, şeyler tabii ki gene verilmeye devam edecek. Ama güncel konular YouTube'da olmayacak. YouTube'da genelde tarih, edebiyat, siyaset üstüne olacak. Keza belli başlı yeteneği olan insanların videolarını yayınlayabileceğimizi söyledik ama bu sıkıntı olur diye düşündük. Çünkü o insanların belki de gelirini kendi kanalımızdan paylaşarak pay etmek, komisyonculuk gibi şey gibi olabilir. O yüzden bunlardan da vazgeçtik. Tabii ki Anka Edebiyat bünyesinde bulunmak isteyen, ben makale yazabilirim işte sizin için şey yapabilirim diyen olursa gönüllü olarak kabul ederiz. Çünkü şu an maddi herhangi bir şeyimiz yok. Yani ben şu an bu videoyu bir telefon kamerasıyla çekiyorum zaten. Ama genel olarak tabii ki pek fazla dışarıdan şey yapmamaya çalışıyoruz. Kişi almamaya çalışıyoruz. İki kişiyiz. İki kişi mümkün olduğunca idare etmeli. Bir arkadaşım Zafer Yalçıner metin hazırlarken benim amacım da metinleri okumak. İşte podcast tarzında, konuşmalar tarzında çeşitli görsellerle çeşitlendirerek insanları bilgilendirmeye çalışacağız. Kamera karşısındaki tabii ki çeşit çeşit videolarım olacak ama şu an için bu kamera karşısında çektiğim son video diyebiliriz. Yani kamera karşısında çok fazla geçmeyeceğim. Canlı yayın olabilir mi? Olabilir. Ama katılımcıların çok olması lazım. Yani şöyle bir yüksek bir rakamlara ulaşırsak canlı yayın açılabilir.
Keza çeşitli düşüncelerden bahsedeceğimiz için öncelikle şunu söylemem lazım. Bahsedilen şeyler işte tarihi olay bilmem ne kaynakçalara dayanarak veyahut da dinle ilgili bazı şeyler belli başlı kaynakçalara veya belli başlı düşüncelere dayanılarak verilen şeylerdir. Kendi düşüncemizi eklemeyecek miyiz? Tabii ki ekleyeceğiz ama zaten bunda bence gibi kelimeler geçebilecek yani. Geçebilecek. Ve orada bizim düşüncemiz şey olur. Özellikle istediğim hassasiyet din konularından bahsederken karşı tarafa hakarette bulunulmaması ve o onun fikrine göre olması. Karşı çıkın veya çıkmayın. Yani o fikire göre. Çünkü söylenmiş, yapılmış bir şey, orada belirtilmiş bir şey. Hani yok işte orada öyle demiyor, işte Hristiyanlık bu değil, Yahudilik bu değil, Müslümanlık bu değil veya gerçek ateizm bu değildir falan diye şeylerden çok yorumlardan bahsedilmemesi, yazılmaması ricamız. Tabii ki illaki yazan olacak. Bunlara ya cevap verilmez ya da işte işin cılkı çıkarsa engellenir. Hatta daha büyük şeyler çıkarsa ilerleyen süreçlerde mahkemeye de verilir yani. Hukuki süreçler başlatılır. Biz iki arkadaşız ve ikimizin de dini görüşleri, hatta siyasi görüşleri, hayat görüşü de çok farklı. Ortak noktamız hatta belki çok azdır. Ben belli başlı ortak noktalarımızı şu an bilmiyorum. Ama biz bu zıt fikirlerle genelde ilerleyebiliyoruz. Farklı düşüncelerle. Ama tabii ki kanalın genel olarak sahibi benim. Yani birçok şeyi ben oluşturdum. Arkadaşım metin düzenlemek, makale yazmak, bu tür şeylerde bulunuyor. Kanalın bütün editörlüğü ve yönetimi benim üstüme. O yüzden de birçok şeyi bana iletirseniz, örneğin işte benim şöyle şöyle bir makalem var, yayınlayabilir misiniz? Veya ben şiir yazdım işte, yayınlayabilir misiniz demek isterseniz bana gelin. Zaten Anka Edebiyat Instagram sayfası, Instagram'da varız. Instagram sayfasında Göktürk Çaylak yazdığınız zaman takip şeyine çıkıyorum direkten. Miron Samis veyahut da nickname olarak karşınıza çıkıyorum. Oradan bana mesaj yoluyla bildirin. Sayfaya atılacak mesajlar genelde şey olmasından yanayız. Daha büyük ölçekli. Hani ufak tefek denemeler değil de işte daha büyük ölçekli makaleler. Belki video fikri.
Büyük ölçekli. İşte video, içerik fikirleri veyahut da işte ben şu şu konuda size yardımcı olabilirim. İşte montajdır, bilmem nedir, müziktir. Bu tür konularda yardımcı olabilirim gibi iş olayı. Ama tabii ki gönüllü olarak yapabiliyoruz bunu. Çünkü maddi olarak biz yeterli değiliz. Yani maddi olarak şey yapamıyoruz. Kanal büyüdükçe tabii ki o gönüllü olarak bize yardım eden insanlara kendi hakları verilecektir. Ama şu an için tabii ki yapamıyoruz. Hani gönüllü olarak işte iş olarak yapabilenler olursa veya daha büyük çaplı makaleler şey yapmak isteyen olursa veyahut da işte sosyal medyada işte ben size şey ayarlı sosyal medyada adınızı duyurabilirim. İşte sponsorluktur, şeydir. Hani iş anlaşmaları yapılabilir. Hani bu tür durumlarda biz ana hesabı yani Anka Edebiyat Instagram sayfasına mesaj atılmasından tarafayız. Sayfanın editörü de ben olduğum için birçok özel şeyleri bana bildirirseniz Göktürk Çaylak, Miron Samis veyahut da nickname olarak bana bildirirseniz ben ilgilenirim. Ama sayfaya genelde sayfayla, işle alakalı şeyler olması daha iyi olur diyorum. Bu genelde burada bir konudan bahsedilmeyecek. Genelde sohbet, muhabbet bunun üstüne olacak. Yani genel bir anlatım üstüne olacak. Çok özür dilerim. Arada kelimeleri karıştırabiliyorum. Biraz hastayım çünkü. Yeni yeni toparlıyorum kendimi. Ya kısacası Anka Edebiyat ilk videosundan üstüne çok uzun bir zaman geçti. Z kuşağı ve siyaset olarak bir video çekildi. Şimdi genel olarak güncellenen fikirler nelerdir? Güncellenen yapacağımız şeyler nelerdir? Bundan bahsedelim dedik. Keza ben şahsım olarak bir kitap yazıyorum. Bu konuda da yardım etmek isteyen, işte kitapçı olur, yayın evi olur, olursa konuşmak isterim şahsi hesabımdan. Yazdığım kitap hakkında fikir vermek isteyenler de bana şahsi hesaptan ulaşabilirler. Yazacağım şey bir macera, tarihi kurgu bir roman. Yani tarih, geçmişle günümüz arasındaki bir macera romanı. Fikir vermek isteyen insanları daha sonra yazacağım kitabı zaten anlatırım. Ama şu an için biraz ilerlemeyi bekliyorum. O yüzden kitaba çok girmek istemiyorum. Ama belli başlı yayın evleriyle şahsi olarak da tabii ki görüşebilirim. Ha, kitabın geliri bana mı gelecek?
Tabii ki bir kısmını kendime ayıracağım ama büyük bir kısmını da YouTube'a veya işte Instagram'a, Anka Edebiyat'a yatırmayı düşünüyorum. Çünkü sayfada bir potansiyel olduğunu ama kitleye ulaşamadığını düşünüyorum. Reklama verecek paramız yok. Meşhur olmadığımız için sponsorluklar yapamıyoruz. Aile çevremden de maalesef bu işi yapacak kimse yok. O yüzden sponsorluktur şeydir olmadığı için daha fazla videolar çekerek ve de bu kitapla maddi olarak sayfayı destekleyerek kendime tabii ki de belli bir pay ayıracağım. Ama bu yani %30 en fazla ayıracağımdır. Benim ihtiyaçlarımı ve belli başlı dönemlerdeki giderlerimi karşılayacak kadar geri kalanı sayfaya, Anka Edebiyat'a gidecektir. Anka Edebiyat'taki durumu arttırmak. Ha, tabii ki de bunu tabii insanları bilinçlendirmek için desek de maddi kaygılardan ötürü de yapıyoruz. Çünkü bunu söylemeyen yalan söyler. Ben maddi şeyler için yapmıyorum, hayır için yapıyorum. O zaman zaten para almana gerek yok. Arkadaş çevrende anlatsan yeterli yani. Bizim maddi kaygılarımız var ve maddi kaygılarla da bu işi yapıyoruz. Ha tabii ki aşırı böyle popüler, gündem olmuş konular mesela YouTube'da olmayacak. Zaten haber şeklinde Instagram'da paylaşılacak. Facebook'ta da aslında var ama Facebook'u çok şey yapmıyoruz. Hani artık birçok kitle Facebook'ta değil şeyde olduğu için, Instagram'da olduğu için Instagram'ı daha çok kullanıyoruz. Bir de ilerleyen zamanlarda eğer ki sayfa için bir şeyler yapmak isteyen gönüllüler, gerçekten gönüllü insanlar çıkarsa bu gönüllülerden oluşan bir WhatsApp grubu kurarak daha iyi bir şekilde iletişim kurmayı düşünüyoruz. Tabii ki gönüllü arkadaşlara bir bakılacaktır. Hani yapıyor mu? Nasıl yapıyor? Hani ne kadar sıklıkla yardım ediyor? Aktif mi? Aktifliğine göre değerlendirilerek yapılacaktır. Ha da önceden aktif olup daha sonra artık olamayacak insanlar da yani sıkıntı olmaz tabii ki. Hani yollar ayrılabilir, şeyler olabilir ama o insanlara da eğer ki kanal büyürse, bu kitlelere ulaşırsa onlara da ve yaptıkları hizmetin çok karşılayamayız ama gene de karşılığı bir şekilde verilmeye çalışılacaktır. Anka Edebiyat'ın güncellenen planı, programı budur. Bunlardan bahsetmek istedim. Dediğim gibi bu benim son kamera karşısına geçip konuştuğum video olabilir. Çünkü bu artık podcast tarzında resimlerle, görsellerle şekillendirerek anlatacağım.
Bu benim <laughs> son yüzümün gözükmesi. Tabii ki belli başlı canlı yayın, sohbet, muhabbet yayınları açılır ama onun için de belli bir kitleye ulaşmamız gerekiyor. Belli bir kitleye ulaştıktan sonra da canlı yayında sürekli beni görebilirsiniz. Ha, beni <laughs> sevmezseniz eğer, hani ya kardeşim tip sesini iyi de tipini boş versen derseniz de canlı yayına maskeyle falan çıkabilirim. Bunu <laughs> yorumlarda da bildirebilirsiniz. Çok iğrenç espri yaptım doğru maalesef. İşte velhasıl böyle. Bunlardan bahsedelim dedim. Güncellenmiş yeni bir Anka Edebiyat. Tabii ki sık sık video atamayacağız. Hani her hafta başı bir tane, her hafta başı bir tane çok olmaz ama şunun sözünü verebilirim. En kötü 2 ayda bir bilgilendirici videolar gelecektir. En kötü 2 ayda bir makaleler Instagram'da paylaşılabilecektir. Ki 2 kişi yaptığımız için ve genelde birçok editörlüğü ben yaptığım için bu kadar az oluyor. Tabii ki benim de belli başlı işlerim var. Öğrenciyim, şeyim, ayarlamaya çalışıyorum bazı şeyleri. Bu yüzden yoğun olduğum için çok ilgilenemiyorum ama mümkün olduğunca ilgilenecektir. Keza eğer ki bu işi yapacak gönüllüler de artarsa daha sık bir şekilde hafta başı belki videolar gelebilir yani. Şimdilik benden bu kadar. Ben Anka Edebiyat'tan Göktürk Çaylak. Hoşça kalın.